Merhaba, ben Nevin Eracar, klinik psikolog ve psikoterapistim. Otistikler Derneği kurucu başkanıyım ve şu anda yönetim kurulu üyeliği olarak göreve aynı dernekte, aynı sivil duyarlılıkla devam ediyorum. Bugün 2 Nisan, dünyanın pek çok yerinde bugün otizm için farkındalık çağrıları yapılacak. Farkındalık kavramı da epeyce moda oldu ama neyin farkında olacağız ve bu farkında oluş bir otistik için, otizm tanısı almış bir insan için, bir çocuk, bir ergen, bir genç, bir yetişkin için nasıl bir fayda sağlar, ne anlama gelir? Bütün bunlar çok geniş kapsamlı düşünülmesi ve konuşulması gereken başlıklar esasında. Otistikler Derneği olarak bugün pek çok duyuru yapıyoruz, pek çok metin yayınlıyoruz. Ben de derneğin kurucu başkanı olarak farklı bir özne olmak başlıklı küçük bir konuşma yapmak, kısa bir konuşma yapmak istedim. Ve Zoom programı üzerinden de bunu belli platformlarda yayınlamak istedim. Biraz böyle ekranı paylaşarak devam edeceğim. Farklı bir özne olmak başlığını neden koydum? Biraz ona değinmek istiyorum. Özne olma kavramına değinmek istiyorum. Sonra farklı olmak başlığı altında ne kastediyoruz, ne anlıyoruz, ne söylemek istiyoruz, neyin anlaşılmasını istiyoruz? Biraz bundan bahsedeceğiz. Sonra farklı bir özne olmak. Ne kadar kolay, ne kadar zor. Biraz bu kavramlar etrafında düşüncelerimi, bugüne kadar konuştuklarımı, yazdıklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Özne olmak başlığıyla başlayacak olursak eğer, kısaca şöyle tanımlanabilir. Benlik gelişimi, doğumla başlayan, dil gelişimi ile bütünleşen karmaşık bir süreç. Çevre ile etkileşim, biyolojik, psikolojik ve sosyal etkenlerin bütünsel bir sentezi olarak gelişiyor. Özne olmak, kendi bütünsel sınırları içinde kalmak, o sınırların farkında olmak, canlı bir varlık olarak, eylemde bulunan bir varlık olarak, kendi bütünlüğünü koruyabilen bir varlık olarak diğer varlıklarla, diğer insanlarla, fiziksel ve sosyal çevreyle temasta kalabilmek ve kendi sınırlarını kaybetmeksizin kendi yapıp ettiklerinin farkında olmak diye uzun uzadıya anlatabileceğimiz bir şey esasında. Şimdi doğumdan itibaren 0-3 yaş arasında olanlar çok önemli. Yani doğumdan önce bile bir anne işte karnında büyümekte, canlanmakta olan bir varlığı, bir bebeği taşırken ona dair düşünceleri, atıfları, duyguları, beklentileri, hayalleri var. Birçok hamile anne işte kız mı bekliyorsun, erkek mi denildiğinde sağlıklı olsun, eli ayağı düzgün olsun, cinsiyeti önemli değil diye cevap verir. Doğrudur da bu beklenti. Sağlık her şeyden önemli. Bebek doğduğu anda eğer fiziksel olarak bir problemi yoksa, bir engeli yoksa her şey yolunda, her şey normal gibi düşünebiliriz. Ama doğduğu andan itibaren onu yetiştiren çevrenin, öncelikle annenin ve annenin içinde bulunduğu sosyal ortamın çocuğun benliğinin gelişmesinde, çocuğun bir özne olarak yetişmesinde çok belirleyici bir rolü var. Yani anne çocuğunu nasıl tutuyor, zihninde nasıl tutuyor, kucağında nasıl tutuyor, bu sırada duyguları neler? Tüm bunlar biz fark etmeden kendi kendine işleyen bir takım mekanizmalar olarak bebeğin oluşumunda, gelişiminde rolü olan unsurlar. Bu arada tabii ki annenin babayla olan ilişkisi, annenin babayı zihninde nasıl tuttuğu, onu nasıl sevdiği ya da sevmediği, ona dair duyguları ve düşünceleri, onun iyi bir eş, iyi bir baba olup olmadığına dair atıfları, bütün bunlar da bebeğin zihninde nüve halinde, çekirdek halinde kendi benliğinin gelişimine dair bazı başlangıç katmanlarını oluşturuyor. Benliğin gelişimini kendini diğer varlıklardan ayrı bir varlık olarak hissedebilmeyle mümkündür diye tanımlayabiliriz. Ben zamirinin kullanılmaya başlaması ile karakterizedir. Kendini öteki olandan ayırt ettiğini anlarız. Çocuk ben diye konuşmaya başladığı veya cümlelerin sonunda birinci tekil şahıs kullanabildiği zaman. Tabii bunun için konuşabiliyor olması lazım.
Burada bireyleşme ve ayrışmadan biraz söz etmekte fayda var. Çocuğun anneden ayrı ve bütün bir varlık olabilmesi için annenin çocuğa, bebeğe bu alanı açması gerekiyor. Yani bu Winnicott'un bize armağan ettiği bir kavram, geçiş alanı kavramı, nesne konumundan özne konumuna geçiş anlamına gelir ve bebek bu alanda en baştan itibaren kendini ifade edebilecek bir fırsat bulursa, annenin bu fırsatları ona vermesi mümkün olursa, özne olmak, ben olmak için bir şansı var demektir. Bunu nasıl tarif edebiliriz? Winnicott'un tarifine başvurayım burada. Diyor ki, annesini emen bebek eğer parmağını uzatıp annenin dişleriyle oynamaya çalışırsa bu onun bir oyun çabasıdır ve kendini ifade etmektedir bu şekilde. Merak ettiği bir şeye, dikkatini çeken bir şeye dair bir öğrenme çabasıdır. Annenin buna izin vermesi de ona açtığı alan oluyor. Mahler ayrışma bunalımı diye bir tarifini yapar. Anneden ayrılmak, ayrışmak, bir özne olarak hayata devam etmek zevkli ama ürkütücü bir şeydir. Ve her gelişim aşamasında bebek anneden bir yandan mesafe alıp kendi benlik sınırlarının içine yerleşmeye çalışırken bir yandan da büyük bir korku ve hatta suçluluk duyabilir ve tekrar geri annesinin kucağına kaçma isteği duyabilir. Melanie Klein, şizoparanoid konumdan depresif konuma geçiş olarak tanımladığı bir dönemle bize çok önemli bir farkındalık kapısı açıyor. Bebek ilk 4 ila 6 ayda her şeyin sahibini kendisi zannettiği, dünya ile kendisi arasında ayrımların farkına varmadığı bir dönemdedir diyor Klein. Ve 4-6 ay civarında annenin uzaklaşmalarında annenin kendisine ait olmadığını, annenin başka bir varlık olduğunu, kendi başının çaresine bakmak gerekliliğini yavaş yavaş sezebilmeye, hissedebilmeye başlamalıdır. Ve bazı çocuklar işte o anneden ayrılma ve kopma anının hüznüne dayanamayıp anne sanki hiç uzaklaşmamış gibi kendi içlerinde bu hüznü taşıyamayıp O erken döneme takılıp kalabilirler. Özellikle otizm ve benzeri bozukluklarda, bu tarz gelişim süreçlerinde bebeğin anneden ayrışmaya dair ilk adım olan bu şizoparanoid konumdan depresif konuma geçemedikleri ihtimali kuvvetle düşünülmelidir. Çünkü kendini başka nesnelerden ayırt edemediğini gösteren otizm tanısı almış bir çocuğun pek çok veri vardır. Kendinden bahseder eğer konuşuyorsa ya da bir saatin sarkacına bakarak aynen sarkaçla aynı şeymiş gibi sallandığını gördüğümüz çocuklar vardır. Kendi etrafında dönen, dışarıdan gelen seslerin bazılarına tahammül edemeyen ve daha da çok içine kapanan otizmin belirtilerini bu erken dönem bebeklik dönemi özellikleriyle bağdaştırabiliriz. Kendi öznel alanını yaratabilmesi için çocuğun hayır diyebilmesi önemlidir. Benliğin gelişimi bir yaş civarında başlayarak hayır diyebilme ile kendini gösterir. Yani istenilen bir şeye reaksiyon vermek, yapmamak, hayır diyebilmek çocuğun kendini ifade etmesidir. Tabii ki biz yetişkinler genellikle sözümüzü dinlesin ve bizim dediğimizi yapsın isteriz. Böyle işimiz kolay olur. Ama çocuğun hayır diyebildiğini görmek bizi sevindirmelidir. Çünkü onun kendi benliği için attığı bir adımdır. Giderek yaşlar ilerledikçe hayır diyebilmek, ergenlik çağı, daha ileriki yaşlar, ötekiyle mesafe alabilmek anlamına geliyor. Yani yapışık olduğu varlıklardan ayrılıp kendine dair öznel bir alan yaratmak. Normal gelişim gösteren bir çocuk öteki akranlarıyla ilişki kurabilir. Farklı gelişen ya da engelli çocuk acaba özne olabilir mi? Yani kendini ötekilerden ayırt edip ben diyebildiği sınırlar yaratıp onlar içinde kalmayı başarabilir mi? Fiziksel engelli çocukların çoğunun ya da fiziksel, şöyle söyleyelim, fiziksel engelli bir çocuğun benlik gelişimi zihinsel olarak normal çocuklarla çok yakın olabilir. Hatta sorunsuz olabilir. Ama ruhsal, duygusal, sosyal anlamda gelişim sorunu olan çocuklarda benlik gelişimi ve özneleşme süreci o kadar kolay değil, biraz karmaşık. Şimdi biraz onlara değinmek istiyorum.
Farklı gelişen çocuğun ailesinde özellikle annede duygusal güçlükler olur. Bunlardan en başta aklımıza gelen acıma duygusu, utanma duygusu, kaygı ve korku, gelişimsel aksama alanlarında destek olma ihtiyacıyla başlayan bir çocuğun yanında durma ve onun eksiklerini kapatma eğilimi. Bu durumda anne gerçek ihtiyaçları göremez hale gelene kadar devam eden bir kaygı ve korkudur bu. Kaygı ve korkunun eşlik ettiği bu yapışma hali annede giderek yorgunluk ve tükenme ortaya çıkarır. Ama çocuğundan dolayı yorulmak ve tükenmek de toplumca benimsenen bir şey değildir. Annelik rolü çocuğun bütün eksikliklerini, bütün yetersizliklerini desteklemeye, kapatmaya, iyileştirmeye yöneltecektir onu. Dolayısıyla bu yok saydığı tükenme zaman zaman öfke patlamalarına yol açar ve bu güçlükler aslında bir yapışıklık halinin içinde görebileceğimiz gayet insani, gayet duygusal ve olağan haller olarak görebiliriz. Yapışık ilişkide kimse özne olamaz. Mesela çok annelerden duyduğumuz, anne babalardan duyduğumuz bir takım şeyler var. Onun iyiliği için düşünmek, nerede yardım edeceğini bilememek, kimliğini bir engelli annesi ya da ailesi olarak kısırlaştırmak, kendi başına yapabileceği hiçbir şeyi fark etmemek ve çocuğun kendi başına bir şey yapmasına fırsat vermemek, onun yerine karar vermek konusunda sınırsız davranmak, bu tutumu tartışmasız bir şekilde yaşamak. İşleri hızla bitirip bu sorumluluktan kurtulmak için sabırsız ve hadsiz bir tutumla ilişki kurmak. Aslında bu durumları ailenin ihmal ve istismarı olarak da yorumlamak mümkün. Ama aileler bunları gerçekten iyilik olsun diye yapıyorlar. Ve o sırada çocuğa nasıl bir kapalı alan sunduklarını, çocuğun kendini engelli de olsa ifade edebileceği bir alana kavuşamadığını fark etmiyorlar. Yani bir örnek geliyor aklıma. Mesela fiziksel engelli bir gencin anlattığı bir örnek bu. Çocukluğunda su içmek istiyor. Hep birlikte ailece oturup televizyon seyrederlerken su içmek için işte yapabildiği kadar hareketle yerinden kalkıp zorlanarak, tutunarak, sürünerek neyse fiziksel engeli gidip su alması durumunda.
Anne ablaya diyor ki, baksana su içmek istiyor. Sen yerinde oturuyorsun ve hiçbir şey yapmıyorsun. Anne ablayı suçluyor. Şimdi bu aile içinde korkunç bir durum esasında. Bunu anlatan bize o su içmeye gitmek için kendi çabasıyla harekete geçen engelli genç. Diyor ki ben kendi kendime bir şey yapma fırsatını bulamadım. Buna annem izin vermedi. Hatta ablamla ilişkimi de bu nedenle bozdu. Ablam belki benim kendi kendime yapmamı istiyordu ve bana fırsat veriyordu. Ama annem ona bu fırsatı verme fırsatını da vermedi. Bu hikayeler bizim için çok öğretici. Çünkü gerçekten farklı gelişen birinin fiziksel veya ruhsal veya zihinsel kendini ifade etmek için bir anlama, kendini bütünleştirmek için bir alana, bir imkana ihtiyacı var. Kendi ihtiyaçlarını kendi olarak ifade etme şansı olmayan, sözlü dili kendini anlatabilmek için kullanamayan, birilerinin kendi hakkında verdiği kararlarda söz hakkı olmayan biri acaba ne hisseder? Bir an düşünelim, kendimizi böyle bir kişinin yerine koyalım. Kendini ve ihtiyaçlarını ifade etme şansı yok, konuşamıyor. Konuşamıyorsunuz. Kendi ihtiyaçlarınızı ifade edemiyorsunuz. Bir süre susun ve hiç konuşmayın. Bakalım çevrede neler oluyor. Bunu bir deneyin gerçekten. Söz dili kendini anlatabilmek için kullanamayan. Bir şeyler söylüyorsunuz ama yerli yerinde şeyler gibi durmuyor. Yani büyükleriniz sizin ne konuştuğunuzu, nasıl konuştuğunuzu, niye konuştuğunuzu anlamıyorlar. İşte bir takım şeyleri tekrarlıyor ama anlamsız diye düşünüyorlar. Birilerinin sizin hakkınızda verdiği kararlarda söz hakkınız yok. Diyor ki şimdi eldivenlerini giymesi lazım, şimdi şunu yapması lazım, şimdi bunu yapması lazım. Evet, bunların bir kısmı belki lazım gerçekten. Ama öyle şeyler de var ki o anda siz onu hiç yapmak istemiyorsunuz ve birisi size bunu zorluyor. Bir yetişkin otistiğin geçmişten hatırladığı bir anı bir paylaştığını hatırlıyorum. Diyor ki annem okula giderken eldivenleri elime giydirmek için büyük bir çaba sarf ediyordu. Ben giyemiyordum ve annemi üzdüğüm için de çok üzülüyordum. Ne yapacağımı bilemediğim için öfkelenip tepinmeye ve bağırmaya başlıyordum. Neden giyemiyordu eldiveni? Çünkü eldiveni giydiği zaman elini bir ateş kılıfına sokmuş gibi hissediyormuş. Bu yüzden eldiveni giyemiyormuş ama annenin bundan haberi yok. Burada ne yapacak? Annenin o ateş çemberini, ateş kılıfını hissetmesi imkansız. Çocuk da anlatmıyor. Ama giymiyorsa eldiveni giydirmeye çalışmayacak.
Eldivensiz olsun. Zihinsel olarak farklı gelişen yetişkin bedeninde bir çocuk zihni vardır. Bunun kontrolü imkansız olabilir. Bu da öfke ve şiddetin nedenlerini açıklıyor. Yani kocaman bir adam düşünün. Öfke krizine girmiş, kendini ifade edememekten, etrafındakilerin onu anlama ihtimalinin olmamasından dolayı içinde bebeksi bir yapı var. Bebekken nasıl yere vurur, ayağını tepinir, bağırır, ağlarsa yetişkin bedeninde bu hislerle olduğunu düşünün. İşte bu toplumu korkutan öfke ve şiddet gösterir mi korkusu farklı gelişen yetişkinin veya ergenin içindeki o hiç anlaşılmamış, hiç kendi olma, ben olma fırsatı bulamamış olan bebeksi yoğun öfkenin bir tezahürüdür. Zihinsel farklılığı olanların da kendileri hakkındaki kararlara katılma hakları vardır. Olabildiği kadar. En azından uygulanacak kararlar hakkında etraflı bilgilendirmeye hakları vardır. Etraflıca bilgilendirilmesi gerekir. Bunu denediğinizde göreceksiniz ki öfke krizleri, saldırganlıklar yerini işbirliği arzusu ve gerçek ilişkiye bırakacak. Yani o eldiven örneğinden gidersek, tamam eldiveni giymek istemedin, neden olduğunu ben bilmiyorum ve ben elin üşür diye giydirmeye çalışıyorum ama bu karar senin kararın. Bu örnekten gidecek olursak. Dikkatli bakmak, merak etmek, ne hissettiğini, hangi durumda nasıl tepki verdiğini, hangi durumlardan rahatsız olduğunu, onu rahatsız eden şeylerin ne olduğunu anlamaya çalışmak. Anlayamıyorsak eğer, rahatsız olduğunu anlıyorum ama neyin seni rahatsız ettiğini anlayamadım demek de çok işe yarar. Biz Otistikler Derneği olarak pek çok sosyal proje yürütüyoruz. Bunların içinde günlük yaşam becerileri için alternatif gelişim projeleri başlığı altında sıralayabileceğimiz bir evin içinde günlük yaşamı geçirirken yapılması gereken ne varsa birlikte yapmak.
Sokakta beraber gezmek, sergi gezmek, vakit geçirmek, alışveriş yapmak, sinemaya, tiyatroya birlikte gitmek. Yazları tatil kampları, yaz kampları yapmak. Ve bu çalışmaların içinde tabii ki aileler yok. Çünkü ailenin de biraz mesafe almaya, uzak kalmaya ihtiyacı var. Çocuk aileden ayrılabildiği kadar özneleşebilir. Farklı bir öznenin de buna ihtiyacı vardır. Yine bir yaz kampından bir kare. Hem farklı gelişenler hem gönüllü genç meslektaşlarımız, çalışmacılarımız. Bazen bu ortamlarda kim kimdir ayırt edemiyoruz. Bu Doğa Derneği ile yaptığımız bir çalışmaydı ve bir biber topluyorlar bu sırada oldukça hayata dair verimli bir iş yapılıyor. Sokaklarda bizim, bu bir çöp toplama etkinliği. Büyükada'da yaptığımız bir kampta dolaşıp bütün gün çöpleri toplayıp sonrasında da gördüğünüz gibi ellerinde eldivenler, sonrasında çöplerden bir heykel yapmıştık. Birlikte var olabilmek. Bu çalışmalarda farklı gelişenin kendini ifade etmesine fırsat verilir. Yaptığı resmin estetik olarak değeri değil, onu kendini ifade etmek üzere yapabiliyor olması önemlidir. Evet, farklı bir özne olmak mümkün. Farklı bir özne olması için farklı gelişenin özellikle otizm ve benzeri bozukluklarla hayat mücadelesi veren çocukların, gençlerin, ailelerinin belki bir parça düşünebileceği bazı şeyleri paylaşmak istedim. Teşekkür ederim.